Hani Bunun Meyhanesi? Konuşmacı Mehmet Demirci. Sevgili dinleyiciler, Emir Sultan 1368'de Buhara'da doğdu. 1429'da Bursa'da vefat etti. Genç yaşlarında hacca gitti. Haçtan sonra Medine'ye geçip bir müddet Hazreti Peygamber'in türbesi çevresinde kaldı. Burada Hazreti Peygamber'le bir takım ruhani alışverişleri oldu. Nihayet onun manevi işaretiyle Anadolu'ya geldi. Çeşitli şehirlerde dolaştıktan sonra Bursa'ya yerleşti. Osmanlı asırları Türk tarihinde en parlak dönemdir. Osmanlı'nın kuruluş devirleri gerçekten bir hamle, atılım ve coşku dönemidir. Halk muhayyilesi yapıcı ve pozitif yönde alabildiğine işlemektedir. Menkıbelerin böyle zamanlarda daha çok zirve yaptığı görülür. Gerçekle hayal birbirine karışır. İşte böyle bir zaman diliminde öne çıkan şahsiyetlerden biri de Emir Sultan'dır. O da bu yeni vatanda kök salacak insan malzemesini mayalamak için görev alan Horasan erlerinden biridir. Emir Sultan Medine'de Resulullah'ın civarında günlerini geçirmekteyken Allah Resulü ona manen Anadolu'ya gitmesini işaret eder. O, Rum'un yani Anadolu'nun ışığı olarak görevlendirilmiştir. Menkıbe o zamanlar halk arasında çok yaygın olmalı ki Yunuslardan biri olayı şöyle şiirleştirir. Buhara'dan Medine'ye gelmiştir. Fahri alem selamını almıştır. İrşad için Rumeli'ne salmıştır. Yeşil donlu Emir Sultan merhaba. O zamanlarda Anadolu'nun adı Diyar-ı Rum yani Rumeli'dir ve Emir Sultan buraları irşad için görevlendirilmiştir. Menkıbe mantığı olayları bir kutsiyet ve olağanüstülük havasına büründürür. Emir Sultan'ın Anadolu'ya gelişinde bunun tezahürü şöyledir. Emire yolculuğu sırasında devamlı bir kandil refakat eder. Başının üst tarafında nereye asılı olduğu bilinmeyen bir kandil hep yanar. Yolculuk sırasında beraberindekiler de onu görür. Ne zaman ki kervan Bursa'ya varır, kendiliğinden dinlenir, artık görünmez olur. Bunun üzerine Emir Sultan şöyle der: Bizim ömrümüz kandili burada sönecek ve makamımız burada olacak.
Aslına bakılırsa Emir Sultan'ın manevi kandili hiç sönmemiştir. Eskiden olduğu gibi günümüzde de Bursa'da Emir Sultan semtinde camii ve türbesiyle ışık vermeye devam etmektedir. Medine-i Münevvere'den Bursa'ya kadar Emir Sultan'a eşlik eden kandil pekala Resulullah'tan aldığı ilhamla Anadolu'ya ulaşma düşüncesi olabilir. O kandil onun içinde coşup taşmakta olan iman aşkıdır diyebiliriz. Emir Sultan ilmiyle, faziletiyle, ahlakı ve maneviyatı ile tanınmış, önde gelen şahsiyetlerden idi. Ve Osmanlı Padişahı Yıldırım Bayezid'in kızıyla evlenmişti. Bu evlilik o zamanlarda alaka çekici ve biraz zor olmuş olmalı ki halk muhayyilesi bunu kolaylaştırdığı çareler bulmuştur. Menkıbeler şöyle der. Emir Sultan Bursa'ya geldiğinde Yıldırım Han Macaristan seferindedir. Muharebeler çok şiddetli geçer. Askerden çok yaralananlar vardır. Bu arada nur yüzlü bir genç canla başla onların yaralarını sarmak için koşturup durur. Onlara şifa için dualar eder. Padişahın da bir yarası vardır. Bu sevimli gence seslenir. Hey yiğit, benim kolumdaki yarayı da sarıver. Emir Sultan Yıldırım'ın yarasını sarar, askerlerin arasında kaybolur. Hikmet-i Hüda, onun sardığı yaralar umulmadık çabuklukla iyileşir. Aynı seferde bir kalenin fethinde Osmanlı askerleri hayli zorlanır. Sultan neredeyse ümidini kesmek üzereyken birden kale kapısının açıldığı görülür. Açan kimseyi hayal meyal fark eder. Bu odur. Yaralarını saran nur yüzlü gençtir. Derhal hücum emri verir, kale fethedilir, genci aratırsa da bulamazlar. Osmanlı ordusu zaferle Bursa'ya döner. Karşılayanlar arasında o genç de vardır ve bu bizim Emir Sultan'dan başkası değildir. Göz göze gelirler. Padişah yaraların çabuk iyileştiğini ve kale kapısının açılışını hatırlatarak sorar. O el çabukluğu, şifa vericilik ve pazu kuvveti neydi öyle? Emir Sultan tevazu ve mahviyetle cevap verir. Sultanım, Hak Teâlâ için hiçbir güçlük yoktur. Yedullahi fevka eydihim. Allah'ın eli onların elleri üzerindedir diye ferman buyurmuştur. Yapan, yaptıran hep O'dur. Yaraları sararken de, kale kapısını açarken de biz sadece bir vasıtaydık.
Artık Yıldırım'ın kızıyla evlenmesi sorun yaratmaz. Aşık Yunus'un ifadesiyle Peygamberimiz Emir Sultan'ı irşad için Rumeli'ne salmıştı. Yıldırım da onun irşad ettiklerindendir. İlk büyük Osmanlı padişahlarının böyle şansları vardır. Onların şahıslarında dünya işlerini idare eden siyasi ve askeri kuvvetle manevi kuvvet birleşip tamamlanmıştır. Böylece ortaya Osmanlı Türk mucizesi çıkmıştır. Sevgili dinleyiciler, şimdi o meşhur menkıbeye kulak verelim. Yıldırım Beyazıt, Niğbolu zaferinden sonra Hak Teâlâ'ya şükran nişanesi olarak Bursa Ulu Camii'yi yaptırdı. Gerçekten muhteşem bir yapı ortaya çıkmıştı. Emir Sultan'la birlikte bu geniş mabedi gezdiler. Padişah sordu: "Beğendiniz mi efendim?" Emir cevap verdi: "Âlâ, çok güzel olmuş. Lakin hani bunun meyhanesi?" Bu soru sebepsiz değildi. Emir Sultan hünkârın içki düşkünlüğünü biliyor ve buna üzülüyordu. Bayezid hayretle sordu: "Burası cami, Beytullah. Allah'ın evinde meyhane mi olur?" Emir de tam bu cevabı bekliyordu. "Evet, cami Allah'ın evidir. Lakin insan elinden çıkmıştır. Kul yapısıdır" dedi. "Senin vücudun ise Allah yapısıdır. Asıl Beytullah odur. Böyleyken sen vücudunu meyhane haline getirmekten çekinmiyorsun. Onu bu taş toprak yapısının içine sokmaktan mı korkuyorsun?" Rivayete göre Yıldırım Bayezid o günden sonra içki içmeyi bırakır. Osmanlı padişahlarından çoğunun bir manevi rehbere bağlı oldukları bilinmektedir. Bu rehber onları ruhen yetiştirmiş ve manevi selamete ulaştırmıştır. Menkıbemizde olduğu gibi gerektiğinde tatlı sert ikaz etmiştir.